Hazreti İsa, Allah'ın seçtiği peygamberlerden biridir ve onun doğumu da mucizevi bir olaydır. Annesi Meryem, bakire olarak Hazreti İsa'yı doğurmuş, bu olay tüm insanları şaşkına çevirmiştir. Meryem, Allah'ın emirlerine teslim olarak ona büyük bir imanla hizmet etmişti. Hazreti İsa, henüz bebekken Allah tarafından mucizevi bir şekilde konuşarak, annesinin suçsuz olduğunu ve doğurduğu çocuğun Allah'ın bir mucizesi olduğunu insanlara bildirmiştir. Hazreti İsa büyüdükçe, Allah ona birçok mucize vermiştir. Gözleri görmeyenleri iyileştirmiş, doğuştan felçli olanları yürütmüş, ölüleri diriltmiş ve insanlara Allah'ın kelamını, doğruluğu, sabrı ve adaleti öğretmiştir. O sürekli olarak insanları Allah'a iman etmeye ve doğru yolda olmaya çağırmıştır. İkinci çölde geçen zaman ve sabır. Bir gün Allah, Hazreti İsa'yı bir süre çöldeki ıssız bir yere çekilmesi için görevlendirdi. Hazreti İsa, bu emir üzerine bir müddet boyunca çöldeki yalnızlıkta kalmayı kabul etti. Çöl, hem bedensel hem de ruhsal bir test alanıydı. Açlık, susuzluk ve sıcaklık en büyük zorluklardı. Fakat Hazreti İsa, tüm bu zorluklara sabırla katlanarak Allah'a yakınlaşmaya çalıştı. Çöldeki yalnızlık, Hazreti İsa'ya hem fiziksel hem de manevi bir arınma süreci sundu. Allah, ona sabrı ve metaneti öğretti. Çöldeki yalnızlık, bir yönüyle onun dünyaya dair beklentilerini terk etmesine, sadece Allah'a yönelmesine yardımcı oldu. Üçüncü Şeytanın denemesi. Bir gün, şeytan Hazreti İsa'yı da sınamak istedi. Şeytan, ona şöyle dedi. Eğer Allah'ın peygamberi olduğunu iddia ediyorsan, bu kayalığı altın yapabilir ya da buradaki kayalıklardan birini altına çevirebilirsin. Ayrıca, bu çölden hemen çıkıp bir şehirde yaşamaya başla. Sana dünya nimetlerini vereceğim. Fakat Hazreti İsa, şeytanın bu tekliflerine karşı sabır ve tevekkül ile karşılık verdi. Şeytana, Allah'ın emirlerine itaat edeceğini ve dünya nimetlerinden çok Allah'ın rızasını aradığını söyledi. Benim için önemli olan Allah'ın rızasıdır. Dünya, geçici bir yerdir. Gerçek huzur Allah'ın yolundadır. Bu sabır ve azim, Allah'ın ona olan sevgisinin bir yansımasıydı. Şeytan, Hazreti İsa'nın sadık ve kararlı ruhunu aşamayarak geri çekildi. Dördüncü Allah'ın yardımı ve sonuç. Hazreti İsa, çöldeki sürecin ardından halkına dönmeye ve onları Allah'a davet etmeye başladı. Çöl zamanında kazandığı sabır, ona halkını doğru yola yönlendirme gücü verdi. Allah, ona hayatında her zorlukla başa çıkabilmesi için gerekli olan ilham ve kuvveti vermişti. Hazreti İsa'nın çölden geçirdiği zaman, insanlara öğrettikleriyle birlikte bir dönüm noktasıydı. Bu hikaye, sabır, tevekkül ve Allah'a tam teslimiyetin önemini vurgulamaktadır. Bu kıssadan alınacak dersler. Sabır ve tevekkül, Hazreti İsa'nın çöldeki yalnızlık süreci, zorluklar karşısında sabır göstermeyi ve Allah'a güvenmeyi öğretiyor. Dünya nimetlerinden öte Allah'ın rızası, Hazreti İsa, dünya nimetlerine aldanmamış ve yalnızca Allah'ın rızasını gözetmiştir. Şeytanın sınavları, şeytan, insanı her zaman dünya nimetleriyle aldatmaya çalışır, ancak gerçek huzur, Allah'ın yolundadır.